Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Murder Party oynayacağız. K F C mi? Bir tane parça versene. K F C. Bir parça versene. Ha şurada kadın var. Ay delik. Şimdi. Şu an bir tane şey var. Bir tane daha var. Ha hacker kaçıyor. Yakalayın. Hacker'ı yakalayın. Hücum. Askerlerimi gönderdim. <laughs> Ay yeter. <laughs> Çok komikti. Şimdi biz kutu parkını seçeceğiz. Ama herkes sanki laboratuvar gibi yerleri seçti. Arkadaşlar ben bugün sizin için katil olacağım oyunda. Katil. Katil. Aa, Türkiye haritası. Arkadaşlar burada kanalıma abone olan, e, like atan e, ta takipçilerime oyuna girsinler. A, deyin ki abi ben sizin e, şeyini, e, hayranınızım diyerek ben size bir tane veriyorum. Yani şöyle. Bende böyle bıçaklar var. Tamam mı? Şöyle size de okuyayım. Kalp katil bıçağı normal zaten. Kalp kırıcı iki tane var. Altın gardiyan bir tane var. Özel operasyon e, bir tane var. Gün batımı asker bir tane var. Şerif tabancalarından normal şerif tabancası atama bir tane. Dört tane delik delici silah. Gizli Noe iki tane var. Bilgisayarda sıradan bir tane var. Foxpat diye bir tane daha bilgisayarımız var bir tane. Çevir diye bir telefon var. Bir tane sıradan ama. Ee, E-Heart Nadir diye bir tane şeyimiz var, bilgisayarımız. Joko Ninja üç tane var. Ee, yeni oyun, oyun çocuk X L Nadir iki tane bilgisayarımız var. Bunlar da zaten bir tane var. Şundan da iki tane var. Bana gelip diyeceksiniz ki mesela diyelim ki bu benim, ben de takipçiyim.
Diyeceksiniz ki yazacaksınız. Ay, ay, ay şey abi ben sizin e, hayranınızım. Bana e, bir tane bıçak verir misiniz diyeceksiniz. Sonra ben de tamam deyip buraya geleceğim, bana takas isteği gönderecekler. Öyle onlara bir tane e, verebilirim bıçak. Ha, siz de abone like atarsınız veririm. Şimdi sonraki elimize başlayalım. Şimdi neyiz bakalım? Parti. Her, her zaman bu oyunda parti oluyorum ya. Bir kere bile oyunda katil olamıyor. Oyunda bir de ilk beni öldürüyorlar. Neden acaba? Nedenini anlamadım. Şu an biz particiyiz arkadaşlar. Kaç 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 geliyor. Buraya girdim. Selam. Tekrar ben geldim. Dolabın arkasından geldim arkadaşlar. Bakın bu resme geliyorsunuz. Sonra burada bir dolap görüyorsunuz. Oradan çıkıyorsunuz. Ve partici kazandı. Vuhu. Dat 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 dat. Parti şatosunu seçelim. Vuuu, birazdan başlıyor. Ve başladı. Neyiz bakalım? Şerifim. Şerifim. Kim gel, kim katilse onu vuracağım. Bir de şu formalı olandan biraz şüphelendim. İnsanları sinir etme. Yapma. Arkadan da çıkarsa koparım ha. Oo, bir tane katil var. Ve üst taraftan gelecek galiba.
Yapma ya. Bak. Bak burada olduğunu biliyordum. <laughs> Biliyordum. Canı K F C çektim. Bir parça ver. Parça ver. Parça ver. Bir parça ver. Dedim şu an. <laughs> K F C de parça var ya. <coughs> Ne dediğimi bilmiyorum şu an. <laughs> Şu an kötü bir şey dediğimi sanıyor ama yok. Ruhu. Dans. Ne kadar sevdim sizi burada. <coughs> Hop hop hop. Ooo, güzel yarışta üçüncü oldum. Aa, yine bir çevirisi çok güzel. Çok güzel. Aha, hacker'ı öldürdüm arkadaşlar. Ses çıkmadı, özür dilerim çünkü biraz odaklanmıştım da. Şşş. Ya abi ben bunu öldüremiyorum. Gel bakayım. Ha ha. Ama bu katil ha. Heh. Ee, sırtımdan batırdı arkadaşlar. <laughs> Ben de onun takım arkadaşını alırım. Bu formanın adı ne? Benzema mı? Benzema abi. Taylanlı. Benzema. Benzema abi. Bekle çıkacağım. Hop. Hop hop bakın star. Hop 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 bakınız. Hop hop. Yeah yeah yeah. Atladım. Bir katil olamadık ha. Hep şerif oluyorduk, bu sefer katil olacağız. Ya.
Neyse. Dedektif de güzel bir şey. Bak bak bak, bu katil ha. Çünkü beni takip ediyor ha. Hack. Joy e, hackmiş. Oo, bir kişi ölmüş. Bir kişi ölmüş dedim, keşke gitmez olaydım. Gittim, öldük. Bruh. Bu bu. Böyle diyor. Arkadaşlar ben çevirini yapayım mı size? Yani ben size bir çeviri yapayım. Hadi şurada şey, onun bir tane çevirini yapacağım sizin için. Şu an telefonumdan bakıyorum. Şu an size onun çevirini yapacağım. Yeni sekmeye bastım. Ekleyin yazacağım. C Türkçe çeviri yazdım arkadaşlar. Ne diyorum? Ne diyor? V H Y Did you say say oh wow. Yok böyle. Ne diyor? Neden akvak diyorsun diyor. <laughs> Ay, dünyanın en komik cümle var ya. Katil olacak mıyız? Ya ya bu oyunda bir kere bile katil olursun ya. Neyse arkadaşlar bu son elimiz burada. Bak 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 bak. İlk önce ben. İlk önce ben. Neden? Şeytan mı? Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.